Canlarım, videoma hoş geldiniz. Hepinize selam olsun. Ee, birkaç eldir atıyoruz atıyoruz, pusuculara düşüyoruz. Bu elde size güzel bir maç izleteceğiz. Söz veriyoruz. FOMY ekip olarak Toksin Muhammed kardeşimle beraber. Şimdiden iyi seyirler.
Orta kısmı alayım kanka. Orta kısım daha büyük ya.
O, ortaya gitme.
Oradan belki çıkarız.
Solumuza atlayan ol konteyner. Hadi be, yukarıdan çıkacağız. yedi yüz.
Silahım yok.
Mami gel, burada var.
Ya yukarıda yukarıda çok da kalamıyorum biliyor musun ya?
Kanka şu hangara girelim.
Hang hangara gerek ya, gel gel. Ya biz geliyoruz ya. Sanki adamlar özenle temizliyorlar ya. Vallahi billahi ya. S K S'yi ne yapayım ben abi? S K S'yi ne yapayım ya? Hay senin ben.
Mami var mı? Silahın var mı?
S K S ile mini var. Abi konteyner üstüne çıkamıyorum ki abi.
Önde var bir kişi.
Kaskeleğin var mı abi senin?
Bir, bir, bir seviye. Bir tane yedi. Göstermez artık. Mami bana oynayabiliyor mu?
Nerede adamlar?
Bana oyna, gel benimle.
Ateş etmesem sanki bir tık daha güzel olacak. Bir kişi daha var.
Var var.
Öldüler.
Bunlar biriyle fightlıyorlardı.
M dördün var mı?
Var, M dört var burada, alacağım. Bir lazer lazım.
Bende de var.
Kanka bir kişi vardı. E, ileri konteynerlarda. Gel Mami.
Kanka konteyner bunları bastı herhalde ya.
Gel benimle. Burada muhtemelen pusan var ya. Burada pusan olabilir kanka. Bir tane vardı tek bir tane ama nereye kayboldu bilmiyorum.
Kaskeleği ne durumda?
Hepsi iki kanka. Gidelim gidelim gidelim.
George bu evler bak. George bu evler bize bu taklidi yapıyor ha.
Üçlü, üçlü araç var, gel. Basalım.
Üçlü motorlar aşağı taşan sürer. Kanka adam var.
Nerede?
Ses aldın mı?
Hayır.
Karşımdaki evde sanki. Ses vermiyor şu an.
Pusuyor olabilir. Aşağı atlayacak.
Burada burada burada.
Sakin ol Rambo.
Hala adam seni düşürdü bitirdi zannettim ha.
Yok e, ben bot sandım bunu da. Abi niye böyle bot sanıyor merkezi? Sanki çok iyi oynuyormuş gibi.
Evler vardı.
Şeye gidelim. Üçlü aracımızı alalım.
Adam iyi toplamış ha.
Şuralara bir girelim.
Lazerin var değil mi?
Var. Lazerim var. Burada adam yok herhalde.
Evler lootlanmamış. Yok kanka buralar temiz ya. Buralar lootlanmamış. O lavuk oradan kaçmış. Sen de benzin alayım ben ya.
Al kanka.
beş elli altıya ihtiyacın var mı?
Ee, beş elli altı yok. üç seviye çanta var burada.
Gel ya gidelim, adam kalmayacak yoksa.
Gidelim ya. Üçlü motor nerede bizim? Arkada kaldı değil mi? Bizim motoru alabiliyorsan al gidelim ya Mami.
Ona gidiyorum zaten ben de.
Başladık.
Üçlü motoru oyuna kim koyduysa abi ya. Ya kanka şurada direkt bir tane araba gözüküyor ama.
Marked a location.
Orada bir tane araba gözüküyor ama onu mu geçsek? Hemen karşımızda araba var ha.
Watch out!
Bir tane araba, ona geçebiliriz.
Motor sürmeyi sevmiyorum.
Bir tane araba var oyun artık.
Vallahi ya. Kanka ben daha binmem bunu. Buna daha binmem ben ya. Bu nedir be?
Kitin var mı? Bir
Sargı,
I got
tane var burada.
<clears throat> sargı basacağım.
supplies.
Kitin yoksa iki tane var lan orada.
Var var, kit var ya.
Yok abi ya var ya biz video çekiyoruz ya abi. Bütün arabaları kaldırıyorlar ya. İnadına ya. Temizliyorlar hep.
Allah'a katılıyorum. Şurada ikili bir araç var.
Watch out!
Zaten buggy'yi al. School'a gidelim. Çok fena kayıyor ya.
Ben buradan gidelim oğlum. Bura bütün harita burada ha. Sanayide de adam var galiba. Sağımızdaki. Sana mı geldi lan? Var ya bıraktım artık. Baktım bok.
Oo, arkada sıkıyor. Gel arkaya oynayalım. Gel gel arabaya gel. Mami arabaya gel.
Arkadaşım var.
Kanka şurada araba var. Şurada araba. Şurada o da çatıda balkonda çatısında. Geçiyor mu onlar?
Aynen ikisini de çek. Bunları aldığımız iyi oldu ya. Toki'de sıkıntı yaratırdı bize. Sağa sen al. Ben de şu evdekine, şuradakine bakayım. Hemen şunları lootlayalım.
Geçiyor mu?
Neredeydi lan bu? Bir dakika, ben bunu buradan vurdum. Buraya mı düştü bunun kutusu? Ha. Abi Red Zone da geldi tepemize attı ya. Red Zone'da ne alıp veremediğimiz var anlamadım ki. Şu Red Zone'u bir geçsin. Korkuyorum. Red Zone'u bir atlatalım. Kanka arabayı alalım. Gel. Hemen gidelim. Toki'nin çatısına. Yine Red Zone verdi ya. Böyle bir saçmalık yok. Kanka drop'a çıkarlarsa alırız bunları.
Kanka gel alana oynayalım mı?
Oynayalım. Şunların arabası vardı. Onları patlatmamız lazım. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma bot bot.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Bir dakika dur.
Ne oldu kanka?
Dur dur bir dakika. Kanka görmedim mi? Şurada iki kişi var.
Uzak mı onlar?
Gelirler şimdi.
Tamam kanka şu bakanları vuralım mı?
Yalnız soldan da ekip var bak. Gel benimle.
Bot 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 göremem ki ya.
Gel gel. Nasıl düşmüyorsun ya?
Helal. Bunlar. İşte kanka ilk başta değil.
Tepe bug'ı mı lan?
Ona bak bak.
Çok saçma. Çok saçma.
Alamadım ya. Lan hepsini alamadım ya.
Aynen aynen hepsini alırız ya, gel gel. Ya ben öyle bir sprey attım, nasıl düşmedi ben onu anlamadım. Ya onlar buraya geçecekler. Hatta bir tanesi geçiyor.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Bekle. Böyle bir şey yok. Yok kanka yok. Vallahi böyle bir şey yok. Hadi oğlum çıkart. Kanka arabayı al gidiyoruz hadi. Kanka arabayı al gidiyoruz. Basalım basalım yürü. Yürü kanka al sür sür.
Bana doğru
Kanka kit basmamız lazım. Burası sıkıntı. Burası çok sıkıntı. Ev olabilir.
Yatıyor burada, yatıyor ya.
Tamam.
Şimdi yatanlardan. Mal gibi dört takılı kalmış ya. Ben yok zaten.
Yallah lobi. Müptezel. Kanka burası zaten burası zaten sıkıntılıydı ya.
Yallah lobi, yallah lobi.
Yani yatan olur diyecektim de dediğim gibi çıktı.
Var mı? Nerede bileyim?
Yallah lobi. Hadi. Yallah yallah. <laughs> Allah'ım botçukları. Güzel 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 fight çıktı. Evet. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu killer size gelsin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.